Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Özgür Maral. Yeni bir yatırım videosuyla sizle beraberim yine. Birkaç gündür video çekemiyorum. Hafta sonuna denk geldi. Şimdi arkadaşlar MT4'ü açık görüyorsunuz. MT4'te Euro dolar paritesinde 5 dakikalık dilimde gördüğünüz gibi yukarı doğru bir alım sinyali en son gelmiş. Alttaki Fisher indikatörü aynı şeyi söylüyor. Zigzag indikatörü aynı şeyi söylüyor. Gayet iyi bir yerde olduğunu görebiliyoruz. Yatırım yaptığımız Binary Book'ta tacirlerin yönü de alım yönünde %76 ile. Bu güzel bir şey. Dolayısıyla alım yönüne doğru çalışacağız. 11.400 dolar son bakiyemiz. Turbo seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Altta Euro dolar, evet, paritesini açtık. Alım yönüne doğru karar vermiştik. Şu an onu uyguladık. İstek işlemi alındı ve pozisyon onaylandı. Kırmızıyla bir başlangıç yaptık. Evet, 60 saniye geriye doğru şu an saymasını bekleyeceğiz. Ve yeşile dönmesini bekleyeceğiz. Şu an ufak bir düşüş yaşıyor. MT4'ten bir kontrol edelim acaba ne sıkıntımız var diye. Bir de BEST 2'den bir bakalım. BEST 2'de yükseliş. BEST 1'de yükseliş. Sıkıntı yok. Tacirler de yukarı doğru pozisyon almıştı. Yeşil olması gerekiyor ve yeşil olduğunu görüyoruz. Hem de bayağı bir küsurat bir farkla yeşil bir pozisyon açıldığını ve 5 dolarımıza karşılık 3.55 dolar bir para kazandığımızı göreceğiz. Eğer buradan geriye doğru gelip de bir sürpriz yaratmazsa. Zaten bu kaybedildiği zaman biliyorsunuz ikinci, üçüncü, dördüncü adımlar var. Bakın şu an bir sıkıntıya girdi son saniyelerde. Belki de kaybettirdi. Kaybettirdiyse hemen 20 dolarla girmemiz gerekecek. Son anda bir kırmızı oldu. Evet, kaybedildi. 20 dolarla tekrardan durumu stabil hale getirmek için girdik. Son saniyelerde çünkü kaybetti. Acaba değişen bir şeyler mi var? Neden böyle oluyor? Bir de 1 dakikalıktan kontrol edelim. 1 dakikalıkta da çıkış var. 5 dakikalıkta da çıkış var. Bir sorun açıkçası gözükmüyor. Şimdi ikinci adımdayız. Ufak bir düşüşler yaşanıyor şu an. Evet. Bu adımda da arkadaşlar piyasanın geriye doğru gittiğini yine görüyoruz. Üçüncü adıma kalma ihtimalimiz var. Onu da buradan ayarlama yapacağız. Çünkü MT4'te sıkıntı olan bir şey gözükmüyor. Neden bu şekilde aşağı düşsün ki?
Bayağı da aşağı düştü görüyorsunuz. Neyse 3. adımda bunu toparlamaya çalışacağız şimdi. Onaylandı. 50 dolarla 3. adıma biz de pozisyonumuzu, takasımızı koyduk. Artık buradan bir yükseliş yapıp 3. adımda paramızı almak istiyoruz. Olmazsa biliyorsunuz bir de 4. adım var. Bazen ekstra bir adım da atabiliyoruz. Onu da zaten biliyorsunuz. Beni takip edenler, videolarımı izleyenler bunu biliyorlar. Moving average'ın üstünde gerçi tek sıkıntı bunun buraya dayanması. Acaba buradan geri bir dönüş başlatır mı, yeni bir sinyal alır mı diye. Sadece tek endişemiz bu. Başka da bir endişemiz yok açıkçası. Şu an her şey stabil halde. Üçüncü adımda bu parayı umarım alacağız. 50 dolarımıza karşılık 35.5 dolar bir geri dönüş olacak. %71 takas öneriyor. Euro doları seçmemizin bir nedeni de arkadaşlar bu takas miktarının, takas oranının yüksek oluşu. Diğer takaslarda biliyorsunuz %60-65 gibi oranlar var. Bir de en durgun, en dalgasız piyasa bu oldu. Evet, şu an kapandı ve kazandı. Yani 3. adımda parasını almış oldu. Mantık da şöyle, yani bundan önce bir 20 dolar koyduk, sonra 5 dolar, 50-75 dolar koyduk, 10,5 dolar bir kar etmiş oldu. Bunu üstteki şeyden görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç dakika oldu videomuza. Daha 4 dakika oldu. Bir 6 dakika kadar daha bir yatırım yapacağız. Çünkü biliyorsunuz YouTube videoları bende birazcık sıkıntılı. O geçene kadar daha önce bir saat videolar çekiyordum ama şimdi biliyorsunuz bir takım işte şikayetler olsun, engellemeler olsun, bunu daha kısa çeker hale geldik. Bir pozisyon değişimi gözükmüyor. Şuradan bir best seçeneğine bakalım. Evet, yukarı doğru devam etmekte her şey. Şimdi biz de devam edeceğiz. Tekrar ilk adıma dönüyoruz. 5 doları koyuyoruz yukarı yönlü ve adımımızı atıyoruz. MT4'ü devreye koyuyoruz. Tacirlerin alım yönüne de uygun bir şekilde hareket ettiğinden dolayı bunu tercih ediyoruz ve bu şekilde yatırımlarımıza devam ediyoruz. Kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İzliyorlar, takip ediyorlar. Olumlu güzel eleştiriler yazıyorlar. Onları ben de cevaplamaya çalışıyorum. Olumsuz eleştiri yazanlar ise onları pek okumamaya gayret ediyorum. Çünkü olumsuz eleştiri eleştiri değildir. Yapıcı olmak zorundayız eleştirimizi yaparken arkadaşlar, onu da dile getirmem lazım. Pozisyonda bir sıkıntı var mı diye bakıyoruz. Best 2 biraz daha ayrıntılı gösterir bazı şeyleri. Bir sıkıntı şu an için göze çarpmıyor. İlk adımdayız. Biraz düştü, evet, 51.38 gibi bir rakamdayız. İkinci adım atarak bu durumu stabil hale getirip kurtarıp almaya düşünüyoruz. Aynı yöne devam ederek. Evet, şu an onaylandı. 51.37 kaybetti. İlk pozisyonda 5 dolar bir kaybımız var. İkinci adımı hemen uyguluyoruz. 20 doları koyuyoruz.
Genel plan arkadaşlar önemlidir. Buralarda ufak tefek şeyler olabilir, kayıplar olabilir ama genel bütünde, genel planda yukarıda eğer kazançtaysanız bir sıkıntı yok. İkili opsiyonlar evet riskli yöntemlerdir, riskli sistemlerdir. Bunu baştan tabii benim de uyarmam gerekiyor. Ancak biz bulduğumuz bir takım yöntemlerle ve kullandığımız bir takım indikatörlerle bu riski en az indirmeye çalışıyoruz. Yapmak istediğim şey bu. Devamlı aramalar da yapıyorum, devamlı testler yapıyorum, başka şeyler de bulmaya çalışıyorum. Bunları buldukça da abonelerimizle zaten paylaşıyoruz. Şu an ikinci adımdayız, evet. 42'ye 41 gibi bir rakam içerisinde oynuyor, gidiyor, geliyor. Ara sıra buraya da dönüp tabi bakmamızda fayda var. Şu an yeşil pozisyonda 42'ye 44, son anda eğer bir bozukluk olmazsa, düşmezse gelmezse kazanabilir ama son anda bir kırmızılar falan da oldu. Bağlı da gelebilir, bilemiyorum şu an ne olacağını. Kırmızı kaybetti. Üçüncü adıma yine geldik, dayandık. Üçüncü adımı şu an açtık. Düşüş biraz devam etmekte burada. Artık ne olacağını bakacağız az sonra. Şuradan acaba geri dönüş mü yaşatacak bize? Niye böyle yapıyor? Burada bir sıkıntı yok. Biraz düşmüş gözüküyor. Biraz yükselmesini istiyoruz, bekliyoruz. 34, 21, 34, 24, 26, 27. Galiba ilk defa bir dördüncü adıma kalacağız. Oralarda çünkü kaldı. Şimdi dördüncü adımın hazırlığını yapmak zorundayız. Evet, mecburen arkadaşlar dördüncü adıma bir 100 dolar hemen koyuyoruz. Hemen akabinde bir 50 dolar koyuyoruz. O da onaylandı. Şimdi artık bakacağız, bekleyeceğiz. Dördüncü adımdan almamızı sağlamaya çalışacağız. Başa baş bir durum sergiliyor şimdi. Arkadaşlar biraz geriye geldi, yaslandı.
Evet. Bir ekstra bir adım atmak zorunda kaldık şu an. Siz de arkadaşlar nakit sorunu varsa bu adımları lütfen atmayınız. Şimdi bakacağız. Niye dondu? Tamam. Bazen arkadaşlar ekstra bir adıma ihtiyaç duyabiliyor şu an olduğu gibi. Sizde nakit sorunu varsa tabi bu adımı atmak biraz şey isteyebilir. Yani insana zorluk çıkarabilir. Oralarda durmakta fayda var. Çok nadir geliyor bu 5. adım oluyor bazen. Ben atıyorum eğer güveniyorsam. Zaten nakit sıkıntım yok, görüyorsunuz 10.000 küsür doların üzerinde. Onun için böyle rahat hareket edebiliyorum. Küçük nakitli, yani nakiti küçük olan insanlar biraz daha dikkatli olabilir bu noktada diye düşünüyorum. Bakın artı bir adım attık ve yine parasını çıkarttı. Siz eğer bu paritede, eğer mesela ben şu an bu şeyden sonra artı 1'e gittiğim için başka bir parite arayabilirim. Çünkü normalde 5. adıma benim kalmamam gerekiyordu. Bu sefer kaldı. 11.400 küsürle başladık. 11.540 dolarla şu an bitirdik. Yani kârdayız arkadaşlar. 100 küsür dolar bir para kazanmış olduk. Bu 10 dakika içerisinde. Şu an ben videoyu kapattıktan sonra başka bir parite arayacağım. Çünkü beni bu artı 1'e soktu. Artı 1'e girmek istemiyorum. Daha uygun pariteler kollayacağım ve devam edeceğim arkadaşlar. Bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olan arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. Yapıcı eleştirilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar diyorum. Son bakiyemi gösteriyorum. 11.540. Bugün ayın 17'si, 17 Ağustos depremini de tekrar anmış oluyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yine de kalanlara da başsağlığı diliyorum. Allah bir daha bize böyle felaket göstermesin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.